O sezon İstanbul Ligi'ni kazanan Galatasaray'ın ligde aldığı tek yenilgi buydu. Mütevazi ve dürüst kişiliğiyle tanınan Recep Adanır'ın en beğendiği oyuncuların başında rakip Fenerbahçe'nin efsane ismi Lefter Küçükandonyadis yer alıyordu. Lefter'in büyük yeteneklerinin yanında maçın kaderini belirleme rolünü üstlenen bir oyuncu olmasının bunda payı büyüktü. Beşiktaş'ın Fenerbahçe ile oynadığı bir maçta Recep Adanır o sert ünlü vuruşlarından birini yaptıktan sonra topun ağlara gitmesini beklerken yetişen Lefter'in ayak koyması buna mani oldu. Baba kaçan golün üzüntüsünü yaşarken Fenerbahçe'nin yıldızı yanına gelip baksana yaptığına deyip ayağını gösterdi. Lefter'in kramponu şutun sertliğiyle ikiye ayrılmıştı. Recep Adanır Beşiktaş formasıyla bin dokuz yüz elli altı elli yedi ve elli yedi elli sekiz sezonlarında Türkiye Federasyon Kupası'nda peş peşe iki zafere ulaştı. İkinci şampiyonluğun bir önemi de Türkiye'den Avrupa Kupalarına katılacak takımı belirlemesiydi. Böylece Beşiktaş elli sekiz elli dokuz sezonda Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda Olympiakos ile eşleşti. Yunanistan ekibinin İstanbul'da oynanması gereken ilk maça çıkmamasıyla turu geçen siyah beyazlılar son üç sezonda bu kupayı müzesine taşıyan İspanyol devi Real Madrid'in rakibi oldu. Recep Adanır'ın forma giymediği İspanya'daki ilk maç iki sıfır Real Madrid lehine sonuçlanırken Alfredo Di Stefano ve Münir Altay kırmızı kart görmüştü. İspanyol devi adına ikinci golü Fransız yıldız Raymond Kopa maçın son dakikasında atmıştı. Recep Adanır'ın kaptan olarak çıktığı rövanş karşılaşmasında Beşiktaş, Santisteban'ın golüne Kaya Köstepen'le cevap verip sahadan bir birle ayrılmayı başardı. Baba